Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mavi ışığın etkilerinden bahsedeceğiz. Neden gençlerin yüzde yetmişi mavi ışıktan endişe ediyor dersiniz? Hadi gerçeği ortaya çıkaralım. Mavi ışık, görebildiğimiz ışık spektrumunun bir parçasıdır. Her yerde var. Güneşten akıllı telefonunuza kadar. Peki, bu kadar büyütülecek ne var? Mavi ışık, uyku uyanıklık döngümüzü düzenlemeye yardımcı olur. Gün içinde uyanık ve dikkatli kalmamızı sağlar. Kulağa hoş geliyor değil mi? Ama işin aslı şu ki, geceleri çok fazla mavi ışık uykunuzu bozabilir. Yatmadan önce ekranlara mı bakıyorsunuz? Aman dikkat! Bu, beyninizi hala gündüz olduğunu düşünmeye sevk eder ve uykuya dalmanızı zorlaştırır. Ayrıca uzun süreli maruz kalmak gözlerinizi yorabilir ve hatta baş ağrılarına neden olabilir. Peki ne yapabilirsiniz? Çok basit. Cihazlarınızda mavi ışık filtreleri kullanın, ekran molaları verin ve yatmadan bir saat önce ekranlardan uzak durmaya çalışın. İşte bu kadar. Artık mavi ışık hakkında bilgi sahibisiniz. Akıllı olun ve deliksiz uyuyun.